Şimdi de akılda kalması en zor konulardan bir tanesi taşınmış topraklar konusundayız. Neden akılda kalması zor? Çünkü belki de ilk defa duyacağınız terimler ve çok yabancı kalacak terimlerden bahsedeceğiz. Konumuz taşınmış topraklar, yani azonal topraklar. Taşınmış topraklar konusunu Rego isimli bir toprak parçasıyla ele aldık arkadaşlar. Rego, Regosol köyünde oturan bir köyün bir vatandaşıdır. Ve Regosol köyü volkanik bir arazide oluşturulan köydür. Volkan patlaması sonucunda bu köyden göçler başlayacaktır. Yani toprakların taşınması başlayacaktır. Hikayeyi böyle alalım. Regosol taşınmış topraklardan birisidir ve nerede oluşuyor? Volkanik arazilerde meydana geliyor. Resimden de bunu anlayabiliyoruz. Rego bu köyden göç ederken tabii ki başka şeylerle de karşılaşacaktır. Bunlardan bir tanesi kolüvyal araziden geçiyor. Kolüvyal topraklar vardır. Bunlar da yamaçlardan yuvarlanan, kopan taşların taşınmasıyla ve birikmesiyle oluşan topraklardır. Rego burayı atlatıyor. Rüzgar arkasından doğru estiği için de rüzgar Rego'ya bir avantaj sağlıyor ve daha hızlı bir şekilde yol almasını sağlıyor. Tabii ki rüzgarlar sadece Rego'yu taşımıyor burada. Çeşitli kum parçalarını da taşıyıp biriktirdiği zaman da lös topraklarını meydana getirmiş oluyor. Evet, Rego akarsuyun karşısına geçecektir. Çünkü nereye gidecektir Rego? Moren köyüne gidecektir. Yeni köyü orası olacaktır. Eline bavulunu almış ve gidiyor. Köprüyü geçmesi için de tabii ki köprünün bekçisi Ali Üvyal amcaya belli miktar bir para ödemesi gerekmektedir. Ali Üvyal amca ve akarsu bize alüvyal toprakları anlatacaktır burada. Alüvyal topraklar ise akarsuların taşıyıp biriktirdiği topraklardır. Bakın akarsuyun kıyısında bu topraklardan oluşmuş resimde görüyorsunuz. Rego Alüvyal amcaya parayı verdikten sonra yoluna devam edecektir ve Moren köyüne varacaktır. Moren de taşınmış topraklardan bir tanesidir. Bu nasıl oluşuyor? Buzulların aşındırıp taşıyıp biriktirmesiyle oluşan topraklara da Moren toprakları ismini veriyoruz.